Evet arkadaşlar. Bu videonun e, ya pardon, İspanyolca videonun Türkçesini okuyamadım. İngilizce biraz açıkladım. O yüzden Schlaf Schlaflied des Meeres. Denizin hikayesi. Ninna Nanna. Evet. Schlaflied. Evet arkadaşlar, Schlaflied del Mare. Pardon, Schlaflied des Meeres. Denizin hikayesi. Elisa wacht, wachte in einer Mittags, Mittagszeit mit dem Telefonklang auf, als die Sonne mit ihrer ganzen Reinheit schien. Ihre Schulkollegin Laura rief an. Sie, sie sagte: "Guten Morgen, Faulpelz, wach auf." Ihre Stimme war heiter und auch erstaunt. Elisa öffnete ihre Augen zuerst halb und guckte auf die Uhr. Sie sagt sie selber: "Oh mein Gott, es ist schon again dodici quaranta quaranta cinque." İngilizce de söylüyorum. Twelve forty-five. Almancası ve İspanyolcasını siz öğrenin artık. Uhr. Ee, inzwischen hörte sie Laura, die am Telefon ununterbrochen sprach, aber hörte nicht zu, was sie sagte. Harbiden zamanları öğrenmek biraz zaman kaybı gibi geliyor ama bazen işe yarıyor, neyse. Sie schrie: "Genug, ich bin schon wach." Sie sagte: "Okay, dann nach einer halben Stunde sehen wir uns im Kaffeehaus von Sergio und bis bald" und legte den Hörer auf. Bu arada zamanlar Çince'de bile kolay arkadaşlar. Straightforward. Biraz sıkıcı yani. Zamanlar kolay olduğu için sona bırakıyoruz. O yüzden ben çok zaman okumayı bilmiyorum bazı dillerde. İdare edin. Elisa wanderte schauend zu dem blauen Himmel und, und Wolken, die wie weiße Rauchbälle aussahen. Das Kaffeehaus, welch, welche, welches ihr enger Freund mit seiner Familie betreibt, war wie ein Oase, ein sehr altes Kaffeehaus, wovon die Touristen keine Ahnung haben, nur von ihren Stammgästen besucht wird. Die Inhaber waren deswegen sehr glücklich. Evet, de, The owners were content diyor yine burada. Kolay cümle bu. Waren sie auf dem Weg lief, dachte sie über die Sommerferien und träumte davon. Als sie ins Kaffeehaus eintrat. Tam Kaffeehaus'a girmiş arkadaşlar. Burada bırakmıştık İtalyancasını. Bir buçuk dakikada ancak Türkçesini tekrar ederek ama biraz daha okuyalım çünkü Türkçesini öğrendik artık. Sagte sie: Hallo allerseits. Einige von ihren Freunden waren schon dort und saßen auf dem zweiten Tisch neben der Tür und tranken ihr Kaffee. Sie plauderten weiter mit fröhlichen Marco, der Vater von Sergio, brachte ihr Kaffee und lächelte über ihre fröhliche Jugend. Ha tamam. Fröhlich Jugend ne demek? Happy Youth. İşte mutlu gençler diyor. Burada tamam, Türkçesine geçelim. Hızlıca Türkçesini de okuyalım arkadaşlar. Aynı kitaptan niye geçmedik ya? Öbür kitaba bakıyorum. Neyse. Yorgunluk diyelim. Tamam, burada olması lazım Türkçesinin.
Kaç katlı?
Evet, güneşin tüm berraklığıyla parladığı bir öğlen vakti telefon sesiyle uyandı Elisa. Arayan sınıf arkadaşı Laura'ydı. Günaydın tembel, uyan artık diyordu. Sesi neşeli bir bak, o kadar da heyecanlıydı. Gözlerini yarı açarak saate baktı. Önce Eliza on iki kırk beş olmuş. Aman Allah'ım diye seslendi kendi kendine. Bu arada telefon ardı ardına cümleler kuran Laura'ya, telefonda ardı ardına cümleler kuran Laura'yı duyuyor ama dinleyemiyordu. Tamam yeter, uyandım artık diye bağırdı. Yarım saat sonra Sergio'ların kafesinde buluşuyoruz. O zaman dedi ve görüşürüz diyerek telefonu kapattı. Mavi gökyüzüne beyaz pamuk topları gibi duran bulutlara bakarak yürüdü Elisa. Yakın dostları Sergio'ların ailece işlettikleri kafe ara sokaktan adeta bağ gibi turistlerin bilmediği ve sadece müdavimlerin geldiği çok eski bir kafe. Sahipleri ise bu durumdan çok memnundu. Yolda yürürken yaz tatilini düşünüyor, bununla ilgili hayaller kuruyordu. Herkes selam dedi kafeden girdiğinde. Giriş kapısının yanındaki ikinci masada arkadaşlarından birkaç çoktan, birkaçı çoktan gelmiş kahvelerini içiyorlardı, kahvelerini. Neşeyle sohbete devam etti. Kahvesini getiren Sergio'nun babası Marco, "Aa siz neşeli gençlik" diyerek gülümsedi. Neyse, Türkçesini de okumuş olduk. İzleyen herkese teşekkür ederiz. Bye.